Akhisarlılar, kıymetli Akhisar'ımızın esnaf ve sanatkarları, çok değerli basın mensupları, 30 Aralık 2022 Cuma günü Cuma Pazarı'nda yapmış olduğumuz emeklilikte yaşa takılan esnaf ve sanatkarlarımızın 1999 yılının 8 Eylül'ünden önce vergisini açmış, oda kaydını yaptırmış, sicillere kaydını oluşturmuş esnaf sanatkarımız için bir basın açıklaması yapmıştık. Bu basın açıklamasıyla ardından, basın açıklamamızın ardından Cumhurbaşkanlığımıza resmi yazılarımızı iletmiş bulunmaktayız. Bizim orada söylediğimiz esnaf sanatkarın vergisi 99 yılının 8 Eylül'ün öncesinde kayıtlı kişilerin bu EYT kapsamına alınarak, yani vergisini açmış, oda kaydını yaptırmış kişiler Bağkur'unu daha önce daha sonra ödediklerinden dolayı burada bizim de bir EYT gibi bir problemimiz olmuştu. Bununla alakalı Cumhurbaşkanlığımıza bir yazı yazdık. 9.01.2023 tarihinde de Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı Hukuk ve Mevzuat Genel Müdürlüğü tarafından Akhisar Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odamıza yazmış olduğumuz yazının cevabı gelmiştir. Yazının cevabı da ilgi Akhisar Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası'nın 30.12.2022 tarihli ve 2022'ye 30 sayılı yazısına istinaden 8 Eylül 1999 tarihinden önce vergi levhasını almış ve esnaf odalarına kayıt yaptırmış ancak Bağkur başlangıcını yaptırmamış olan esnaf ve sanatkarların EYT düzenlemesi kapsamına alınması talebi hakkında Akhisar Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası'ndan alınan yazısı ilgi nedeniyle ekte gönderilmiştir. Talebinizin bakanlığınızca değerlendirilmesini arz ederim diye böyle bir Cumhurbaşkanlığı Pazarcılar Odamıza cevap vermiştir. Akabinde Cumhurbaşkanlığımız Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na ve de Ticaret Bakanlığı'na bizim yazımızı gönderilerek bu konunun değerlendirilmesi hususunda çalışmalara başlatılmıştır. Burada inşallah bizim başlattığımız bu EYT kapsamındaki Akhisarlı esnaf sanatkarlarda Bu sebepten dolayı emekli olamayan kişilerin bizim vasıtamızla önünü açmaktı. Ancak Türkiye Sebzeciler, Meyveciler ve Seyyar Pazarcılar Federasyonu'nda görevli olduğumuzdan dolayı, yönetim kurulu üyesi olduğumuzdan dolayı paylaşımlarımız Türkiye genelinde bulunan diğer illerde ve ilçelerde bulunan Pazarcılar Odası başkanları veya diğer esnaf sanatkar odaları başkanları tarafından çok haklı bir şekilde ve güzel bir çıkış yaparak konunun çok güzel olduğunu değerlendirdiler. Kendi sayfalarında bu başkanlarımız da bu paylaşımları yaptılar. Böyle olunca bu dalga dalga Türkiye'ye yayıldı. Türkiye genelinde 3063 esnaf odası, 1100 esnaf kefalet kredi kooperatifi, 82 birlik başkanı, 13 mesleki federasyon başkanı ve 2,5 milyon esnaf sanatkarın biz Türkiye'de Akhisar'da bir ilçe olarak Akhisar Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası Başkanlığı olarak biz bu konuda Türkiye'de bir ilki başardık. Yani diyemeyiz şu an, belki bunu bakanlık değerlendirecek ama en azından bir öncülük yapmış olduk. Bir kardeşlik yapmış olduk. Ben burada şu ifadeyi burada kullanmak istiyorum. 29 Ocak Pazar günü yapılacak olan Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi seçimlerinde eğer bizleri teveccüh gösterir de o makama layık görürseniz, Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi'nin yönetme hakkını bizlere verirseniz, burada gördüğünüz gibi Türkiye Pazarcılar Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliğini Ankara'da yaptığımızdan dolayı Ankara'da bir bağımız var. En azından bir gönül bağımız var. 2,5 milyon esnaf sanatkarın 1100 tane esnaf kefalet kredi kooperatiflerinin Türkiye genelinde 3063 tane odanın genel müdürü olan Sayın Necmettin Erkan Bey'le bir dostluğumuz var. Bu kurumlar tamamıyla kendisine bağlıdır. Geçtiğimiz yıllarda Genel Müdürümüz Sayın Necmettin Erkan 3063 tane odanın içerisinde Akhisar'a gelerek Akhisar Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası'nı Necmettin Erkan Bey ziyaret etmiştir. Ben kendisine buradan selam ve saygılarımı iletiyorum. Bizim sadece pazarcı babında değil, Türkiye genelinde esnaf sanatkar denilince esnaf sanatkarın abisi olan, gerçekten esnaf sanatkar denildiğinde her meseleyi masaya yatıran bu genel müdürümüze ben buradan teşekkürlerimi iletiyorum. İyi bir dostluğumuz var. Bizim de genel müdürümüz.
Böyle bir kişinin Akhisar'a gelip Akhisar'daki Pazarcılar Odası'nı ilçe olmasına rağmen Pazarcılar Odası'nı ziyaret etmesi bizi onurlandırmıştır. Bu sebepten dolayı diyorum ki Allah bize nasip kısmet ederse eğer Akhisar'daki esnaf ve sanatkarlarımız 29 Ocak Pazar günü yapılacak olan genel kurulda yetkiyi bize verirse buradan iddia ediyorum ki şu anki mevcut yönetimimiz Hasan Başkanımız ve yönetimi normalde bir plasman getiriyorsa biz ikisini getiririz. İki getiriyorsa biz dördünü getiririz. Biz Akhisar'da esnaf sanatkarın ortağı olan kooperatifte parasal maddi yönünü çözebilecek durumdayız. Sadece maddi yönünde değil, tüm Akhisarlı esnaf sanatkarın her sorun ve sıkıntısında biz her zaman yanında olmaya söz veriyoruz. Bunun için ben buradan tekrar Akhisarlı esnaf sanatkarlarımıza çağrıda bulunuyorum. Bir de şu konu gündemde son çalışmalarımızda açık oylama mı olacak yoksa kapalı oylama mı olacak diye böyle bir soru var. Elbette biz demokrasiye inanan insanlarız ve Türkiye Cumhuriyeti demokrasiyle yönetilen bir ülkedir. Hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaması ve hür iradesine hiç kimsenin gölge düşmemesi adına esnaflarımız kapalı oylama isteğinde bulunmaktadırlar. Elbette biz de aday olarak kapalı oylamanın olması taraftarıyız. Çünkü bir tarafta bir esnaf sanatkar bana oy vermeyebilir veya Mustafa Güral'a ben oy vermeyeceğim diyebilir. Ancak orada göz göze geldiğimizde burada bir gölge düşmüş oluyor. Onun için ben buradan istirham ediyorum. Kimse kimsenin kullandığı oyu görmesin. Hepimiz Akhisar'da yaşıyoruz. Akhisar küçük bir yer. Bizden yana bir sıkıntı yok. Biz açığa da varız, kapalıya da varız. Biz kendimize güveniyoruz ve bu yola çıktık. Ancak demokrasilerde oy kullanan 100 tane üyesi olan bir oda dahi bugün sandığa gidiyorsa, hür iradesini orada gizli bir şekilde oyunu kullanıyorsa, bizim de burada kapalı oylama olması gerektiğini düşünüyorum. Ama son sözü, son yetkiyi esnafımız verecektir. Esnaflarımızın verdiği her türlü karara biz saygılıyız. Hepinize teşekkür ediyorum.